Herkese merhaba, ben Naciye Kesici. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam da zamanı iken semizotu yemeği tarifi vereceğim. bir kilo semizotunu ben önceden güzelce yıkadım ve ayıkladım. Şimdi şöyle kesme tahtasına koyuyorum. Gelişi güzel doğruyorum. Doğradıklarımı bir kaba alıyorum. Hepsini bu şekilde doğruyorum. Tencereye beş yemek kaşığı ayçiçek yağı koyuyorum. Dilerseniz tereyağı veya zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Yağımız ısınsın. Yağımız ısındı. Bir adet yemeklik doğranmış soğan, iki diş sarımsağı ekliyorum. Sarımsak sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Soğanları bir güzel kavuruyorum. Soğan ve sarımsak güzelce kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Çok dolu olmayacak şekilde. Salçayı da biraz kavuruyorum. Salçalar da güzelce kavrulduktan sonra iki büyük kabuğu soyulmuş domatesi ekliyorum. Semizotu yemeği bol domatesli çok güzel oluyor. Hatta domatesini fazla tutup salça eklemeden de yapabilirsiniz. Şimdi domatesler biraz yumuşayana kadar pişiriyorum. Domatesler biraz yumuşadıktan sonra şimdi semizotunu ekliyorum. Şöyle yarısını ekliyorum. Güzelce bir karıştırıyorum. Yazın en çok sevdiğim sebze yemeği diyebilirim. Şimdi kalanını da ekleyeceğim. Kapağını kapatıyorum. Su eklemeden domatesle birlikte arada karıştırarak kavuruyorum. Semizotunu kavurduktan sonra şimdi üç yemek kaşığı yıkanmış pirinç ekliyorum. Ben pirinç ekliyorum. Dilerseniz bulgur da kullanabilirsiniz. Baharatlarını da ekliyorum şimdi. Yarım tatlı kaşığından biraz fazla tuz. bir çay kaşığı karabiber. bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. bir çay bardağı da sıcak su ekliyorum. Semizotu zaten gördüğünüz gibi kendi suyu da var. Şöyle bir tur karıştırıyorum.
Altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte yemeğimi pişiriyorum. Semizotu yemeğim yirmi dakikada pişti. Bakın kıvamı da çok güzel oldu. Altını kapatıyorum. Bir beş dakika dinlendiriyorum. Ondan sonra servis hazırlayacağım. Semizotu yemeğim servise hazır. Dilerseniz sarımsaklı yoğurtla veya sade yoğurtla afiyetle yiyebilirsiniz. Yazın yapabileceğiniz hafif, lezzetli bir ana yemek. Deneyin, denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.